Euzubillahimineşşeytanirracim. Ma hükmül kahin? Kahinlerin hükmü nedir? Cevap: El kühhan minet tavâgît ve hum evliyâ şeytan. Ellezîne yuhûne ileyhim. Kahinler tağutlar da azgınlardır. Onlar şeytanın dostlarıdır. Şeytan onlara bildirir. Bazı şeyleri onlara ilham eder. Vahyeder yani. İnne şeyatîne le yuhûne ilâ evliyâhim. Elbette şeytanlar dostlarına vahyederler, bildirirler. Ayet-i kerime. Demek ki kahinlerin şeytandan bir şeyler aldığını bildiriyor. Hatta onlardan pek çok şey alırlar ama onlar bir tane doğruyu söyleyip yanına 100 tane yalan katarlar. Böylece kahinleri de ellerinde oynatırlar. Yulkûne sem'a, kulak misafiri olurlar, kulak verirler ve ekserum kâzibûn, ekserisi yalancıdır. Hadis-i şerifte hırsızlık, kulak hırsızlığı yapan o bir şey meleklerin sözünden çalmaya çalışır. O da ona atar. O ona derken böyle böyle birbirlerine atarlar. Sonunda getirip bir sihirbaza bir kahine onu ulaştırırlar. Çok yere ona da yandan yaparlar. Çok yalan katarlar. Böylece insanları böyle aldatırlar. Demek ki kahin, sihirbaz da var, kahin de vardır. Kehanet yapar. Gaybtan konuştuğunu söyler. Bildiğini söyler. Peki bunları tasdik eden ne olur? Kahini tasdik eden ne olur? Cevap Estağfurullah. Kul la ya'lum men fis semavati vel ard. Vel ard. Evet. De ki göklerde ve yerde olanı kimse bilmez. El gaybe illallah. La ya'lemu bilmez. Kim men fis semavati, gökte ve yerde bulunanlar bilmez neyi? El gaybe, gaybı illallah, ancak Allah bilir. Ende mefatül gayb, gaybın anahtarları Allah'ın katındadır. La ya'lemuha illahu, onlar ancak kendisi bilir. Emindehul gayb, gayb onların yanında mı ki fehum yektubunu yazıyorlar. Orada konuşuyorlar. Vallahi ya'lemu ve entum la ta'lemu. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Hazreti men eta arrafen, kim arrafa kehanen biliyorum diyen, kahinen veya kahine, kehanet gösteren kişiye, derden kişiye giderse, fısıldak onu tasdik ederse, bima yekul dediği sözleri de onu tasdik ederse, fakat kefere ma enzele unzile ala Muhammed. Muhammed sallallahu üzerine indirilen kitabı inkar etmiş olur. Neuzubillah. Men ete arrafen, kim arrafa biliyorum diye derden kişiye giderse, feselu an şeyin, bir şeyden ona sorarsa, fısıldak onu tasdik ederse, lem tukbelluhu salatun erbani yemin, 40 günlük namazı kabul olmaz. İşte cahil cühale halk gidiyorlar cincilere, şuna bunlara. Gayipten sorarlarsa neuzubillah tasdik edenler böyle felaket olur.
Cinler gaybı bilemez. Ancak olan bir şeyi, bir yerde duran bir şeyi gidip bakıp getirip sana söyler. O gayb değil. Gayb demek müşahedede olmayan, ileride olacak olan bir takım şeyler var. Onları ancak Allah bilir. 5 şey var zaten. Onu ancak Allah bilir. Yoksa burada bu odada değil de öbür odada bir şey var veya evin bahçesinde bir şey gömdün. Cinlerin bazıları onları bakıp bulabiliyorlar. O yani sanki bir avcı köpeği gibi veya yetiştirilmiş bir köpek gibi gidiyor kokusundan, alametinden, şundan bundan buluyor. Bu ayrı şey. O gayb değil. Peki müneccimlerin hükmü nedir? Müneccim kime denir? Yıldız ilmiyle uğraşanlar. Yıldızların yaratılmasının sebebi ayet-i bellidir. İstemelaka zeyyene semâ dünya mesabiha. Dünya semasını biz, dünya seması demek ki bu gökteki yıldızlar dünya semasındadır. Mesabih kandillerle süsledik. Ve cealnâhâ rucûmen lişşeyâtîn. Onları şeytanlara atılan bir taş yaptık. Şeytanları kovmak için Cenab-ı Hak yıldızları atıyor demek. Ve nücûmü musahharatun bi emrih. Yıldızlar da Allah'ın emrine musahhar, amade. Hazreti men iktebese şubete minen nücûm. Yıldız ilminde kim bir şey iktibas edip alırsa fakat iktebese şubete minen sihir. Sihirden bir şey almış olur. Ya, sihire benziyor yani. Yani nücum ilmi eskiden işte Firavun tayfesi, Nemrut tayfesi bunlar yıldızlara bakarak kehanet yapıyorlardı. İnnemâ ahâfu alâ ümmeti, ancak ümmetime korkum benim bir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tasdiku bin nücum. Yıldızları tasdik etmek, yıldızcıları ve tekzib bil kader, kaderi inkar ve hiful eğimme, imamlara yani hainlik etmek. Demek ki kaderi inkar ile yıldız, fal gibi şeyleri tasdik etmek birbirini gerektiriyor, biliyor musun? Dolayısıyla yıldız ilmi şu anda dünyadaki, bu andaki yani yıldız ilmi astronomi ilmidir. O ayrı. O astronomi ilminde ne yapıyorlar? Yıldızların büyüklüklerini, şunu bunu, orada hayat var mı yok mu falan gibi şeyler, kıvır zıvır şeylerle uğraşıyorlar. Fuzuli yere kendilerini vakit geçiriyorlar. Yani yağmur yağması meselesi, ne bileyim, mevsimlerin sıcaklığın şunun bunun derecesini ölçme gibi şeylerde tecrübeyle olanlar kabuldür. Yoksa ileride şu olacaktır diyen adam yalan. %50 tutar, %50 tutmaz. Onu sen de söylersin, ben de söylerim. Deprem olacak, olmayacak. Onu da kimse bilemez. Gaybı kimse bilemez. Ha. Bir yerde bir çökük oldu, küçük oldu, bilmem ne oldu. Onun peşinden böyle bir şey olabilir, olabilir. Olur olur, olmaz olmaz. Allah dilese batırır, dilese tutar.
Yani insanların hesabına göre değil. Şu iş Cenab-ı Hakk'ın takdirine göredir. Her şeyin bir görevlisi var. Her işin bir görevli meleği var. Ona verildiği zaman vaktinde onu yapıyor. Kimseye sormuyor. Kimi zaman alametle yapar, kimi zaman alametsiz yapar. Mesela yağmur yağacağı zaman hafiften bir hava ne oluyor? Rüzgarlanıyor, nemleniyor falan filan. Anlaşılıyor. Kimisinin dizleri ağrıyor, kimisinin burnu ağrıyor. Havanın şeyini anlıyor. Ve alametlerle olsa caizdir. Alametsiz olursa gaybı bilmek iddiasında olur ki o caiz değildir. O yüzden dikkat edelim. Yani konuştuğumuz şeyde bir, yani inşallah Allah'ın izniyle öyle zannediliyor falan gibi dersen, denirse inşallah gaybı bilmek olmaz.